Sen bana ne dedin az önce? Kankamın iğrenç sesi mi geliyor? Senle hiçbir yere takılmıyorum. Yürü git.
Sen git canım. Ben Mira'yım, tamam mı? Sen de hiçbir şeysin.
Bir kere Mira hayranlarına öyle davranmaz manyak.
Ama zaten küstü. Erkek olmadığım için yapıyorsun.
Mira hayranlarına kötü davranmaz. Kötü Mira.
Videomu bozuyorsun.
Bozmuyorum. Ya Nazan, bozmuyorum. Videomda geçer bunlar. Aç hadi.
Zaten biliyorum ama sadece sana kötü davranıyor. Çünkü sen benimle
Bir kere Mira kötü hayranlarına kötü davranmaz. Kötü Mira seni.
Ne oldu ya? Direkt şimdi yaptım. Tamam. Arkadaşlar. Selamlamayı unuttum. Bugün sizlerle hangi videoyu çektim biliyor musunuz? Arkadaşımla küs videosu. Videom bitsin zaten olacağım.
Tamam.
Uf.
Hah. Ben artık Mira'nın hayranı değilim.
Ben artık Beren'le takılmıyorum. Zaten.
Bir kere Mira hayranlarına kötü davranmaz. Hadi bay.
Ama zaten seninle küs olduğum için davranıyor. Yoksa davranmazdım.
Dur dur, bir şey yapacağım. Barışık. Ama küs videosu, tamam mı?
Küs videosu. Ben sonradan selamlayınca ne oldu biliyor musun? Hem videom da yarım kalmadı biliyor musun?
Bari gideyim şuna iyilik yapayım. İyilik iyiliktir. Duymayınca. Al pamuk şeker. Üstüne fırlatınca. Ha!
Aa, ayıp ama ya.
Gel de yakala.
Bugün konser var ama
Gel de yakala ya.
Bana ne?
Sen sahte bir Mira'sın. Bir kere benim sahte Miralarla işim olmaz.
Gıcık seni.
Benim bir tek Mira arkadaşım var. O da başkası.
Huntrix B10 mu? Gıcık seni.
Nazan, o video.
Huntrix B10 mu? Senin tek arkadaşın. Mira arkadaşın.
Evet. Evet.
Hem o sahte canım.
Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten arkadaşım da sen.
2 dakikalığına videoyu durduruyorum arkadaşlar. Sizi seviyorum.
Hı. Sen sahtesin. Benim tek arkadaşım var Mira. O da başkası. Hah. Tamam mı?
Gıcık seni.
Oyun. Tamam mı? Nazan oyun.
Ben gidiyorum buradan.
Videoyu başlat. Heh.
Şaka mı görüyorum? O benimle aynı mayoyu mu yapmış? Gıcık seni. Mayomu kopya etmişsin. Ama sadece ayakkabısı yok elinde.
Hadi. Heh. Benim senin gibi kötü arkadaşlara ihtiyacım yok.
Hayran. Yine bir hayran.
Heh. O senin hayranın. Ben değilim. Ben başkasının.
Ben de seni seviyorum.
Ben başkasının hayranıyım.
Kiminmiş? Huntrix B10 mu?
Hayır, o Mira. Huntrix B10 değil.
Huntrix B10 ben Mira'yım.
Sen sahtesin. Onu kopyaladın.
Hayranlar. Yalancı, sen onu kopyaladın.
Neyi?
O beni kopyaladı.
Yo, yalancı. Kostümleri senin gibi aynı değil, manyak gibi değil.
O beni kopyaladı çünkü sahte Mira.
Heh.
La la.
Senin gibi bir arkadaşa sahip değilim ben, tamam mı?
Gıcık seni.
Gıcık sensin.
Bu petler için bir yer. Çok heyecanlı.
Benim senin gibi bir arkadaşım yok, tamam mı? Sen onu kopyaladın.
Yalancı. O beni kopyaladı.
Yalancı. Sen onu kopyaladın.
O beni kopyaladı diyorum sana.
Hayır, sen onu kopyaladın, tamam mı?
Sonsuza dek küstüm.
Küsersen küs be. Ben de sana mı kaldım?
Kapa şurayı, kapa ne?
Ben havuzda yüzeceğim.
Yani Mira, Mira, Mira.
<laughs> Nazan dedi.
Gıcık seni. Bak şimdi sana ne diyeceğim. Ezik Beren.
Seni
Bana bir şey yapamazsın, ben Mira'yım.
Sen sahtesin. Sen görürsün.
Hem senin arkadaşının eldiveni yok canım.
Var.
Göster bakayım.
Sana ne? Çık git bu.
Sen çık git. İlk ben gördüm burayı.
Yer ilk ben geldim bu tatile. Sonra da sen geldin.
Ben geldim. İlk ben buldum burayı. Sen gideceksin. Ben bu oturağı ilk buldum. Yani bu oturaktan in, tamam mı?
He. Ben de sana kalmadım manyak.
Ben de sana kalmadım gerizekalı.
Ben şuradan kayıtları alayım. Aa, duymayınca. Ben şuradan kayıtları çekeyim de gerçek Mira görsün.
Az önce gerçek Mira. Hoppa.
Kaydı alayım da görsün. Oh. Ay, şuradan alayım.
Hoppa. Tamam, elimi de yıkadım.
Kaydı şöyle alayım. Hı? Burada, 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 burada.
Acaba bir tane.
<laughs> Bunu gerçek Mira görünce çıldıracak. Ha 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 ha. Bu kaydı hepsini YouTube kanalıma yüklüyorum, bu kaydın hepsini. O da görsün. Sahte olan Mira görmüş YouTube kanalı. İzlemiş sonuna kadar.
İzleyeyim bari. Aa, bu ne acaba? Seni ben <laughs> Mira haline dönüşeyim.
Tamam mı? Mira, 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 bu kaydı izlemen lazım.
Efendim.
Bak.
Oh, bu ne? Benim gibi giyinmiş aynı. Aa. Utangaç seni.
Gördün mü?
Benim gibi giyinmiş aynı.
Senin
Utangaç. Hem sesi bile kalın değil.
Senin yerine geçmeye çalışıyor.
Evet ya.
Hı. O beni geberse geberse bok gebertir.
Evet. Bak şimdi onun üstlerine nasıl değiştireceğim. Çünkü Benim gibi olmaya çalıştı. Şimdi sahte Mira'ya döneceğim.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle.
Tamam.
Neyse.
La la la. Şimdi Mira halime dönüşeyim. Galiba böyleydi.
Dur bakayım bir dakika. Bir dakika kayda alayım yine. Yine kayda. Oo, yine sahte haline dönmüş. Hemen hemen kayda almam lazım. <laughs> Bir daha gidecek o video. Hadi bakalım. Bir daha dönüş lan. Bir daha dönüş. Bir daha dönüş. Dönüş.
Tamam. La la sa ba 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 sa ba ba.
<laughs>
Pasaro que seta, pasito de pere, tosero de bobo, doro sa da bobo, doro sa da bobo, tosoro da bobo, tosoro que todo, tosoro da todo.
Bu ne ya? <laughs> Bu nasıl şarkı? Kaydı çıkarayım, gerçek Mira'yı göstereyim. Mira, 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 Mira. Mira nerede? Mira, Mira, bu kaydı izlemen lazım. Bak. Bak, senin gibi giyinmiş ve boş boş şarkı söylüyor. Bak.
Bir şey diyeceğim. Yine hayran.
Ya bak.
Bakıyorum. Dur ya, ben mayolarımı giymeyi unutmuşum. Dur hemen arkada giyip geleyim.
Şimdi bunu Abi ve Nomerci'ye gösterirsem Mira çılgına dönecek.
Yeah.
Kayda alıyorum. Hemen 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 hemen. Hemen. Abi ve Nomerci bunu seviyor zaten mayaları. Şimdi bunu videoma göndereyim. Dın dın. Mira çılgına dönecek.
Bakayım ne göndermiş. Ne
Senin. <laughs>
Tamam, hayranlarıma kötü davranamam.
Abi ve Nomerci seni sevsin diye yaptım. Zaten seviyorlar. Hadi bye.
Daha çok mu sevecekler?
<laughs> Evet.
Çiğ köfte ayran ben sana. Allah, düşüyorum. Düşüyorum, yardım edin. Ah, vallahi düştüm ya.
<laughs> Lay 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 lay. Onu fena kışkırttım ha bugün. Sahte Mira'nın da olduğunu anladık. Şimdi yine çekeceğim sahte Mira'yı. Hadi bakalım. Bakalım nasıl? Ne yapıyor? Aa, yine var.
Çiğ köfte ayran ben. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. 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 Çiğ köfte ayran ben sana hayran.
Şöyle götümü de göster.
Aa, ayıp. Lan sen ne yapıyorsun? Ayıplık yapıyorsun geri zekalı.
Ne ya?
Seni şimdi gerçek Mira'ya söyleyeceğim. Mira, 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 Mira. Mira. <laughs> Bak şu komik yanını görecek. <laughs> Mira.
Efendim.
Sana bir video gönderdim. Çıkın.
Efendim.
Sessiz olun.